Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlere lehim malzemelerinin kullanımı hakkında biraz bilgi vereceğim ve birkaç lehim örneği göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle e, aletlerin kullanımı hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Havyayı zaten biliyoruz. Şu an ısıttım. Lehim pastası, lehim teli olması gereken malzemeler. Aynı zamanda şu tarz böyle bir kıskaç gibi tutturabileceğiniz bir şey olursa gerçekten çok iyi olur. Hem e, eliniz rahatlar. Evet, şimdi başlıyoruz. Öncelikle e, temizle, temizleyip koymuştuk havyamızı. Şimdi ısıttık tekrar. Bunun lehim tutması için pastaya batırmamız lazım. Pastanın görevi bu. Şöyle bir pastaya batırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi biraz daha parlak bir renk aldı. Evet. Kendim havalandırma yapmıştım, onu da açayım. Evet, şimdi bu rengi aldıktan sonra biraz lehim almam lazım fakat e, şeyi atladım. Önce kabloyu ayarlayacağız. Evet. <laughs> Sakın siz bu hatayı yapmayın. Evet, bir miktar kablo kesmiştim. Önce bunları sıyırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi sıyırdım. Ayırıyorum. Evet. Burada gerçekten ince bir kablo var. Şu şekilde ayırdım. Öbür tarafını da aynı şekilde ayırıyorum. Eğer uzun yaptıysanız çevirerek dağılmasını önleyebilirsiniz. Şimdi yaptıktan sonra e, önce uçlara lehim tutturacağız. Lehim tutturmak için az önce söylemiştim. E, havyayı pastaya sürüyorduk. O zaman bunu da pastaya sürmemiz mantıklı olur. Şu şekilde batırıyorum. Evet, artık hazır. Şimdi öncelikle buraya tutturuyorum. Havyamız hazırdı. Bir miktar lehim alıyorum. Şöyle. Zaten eğer pastayı doğru kullan, doğru kaliteli pastaysa lehim burada kalacaktır bu şekilde. Şimdi lehimi e, tele sürüyorum. Şu şekilde bırakıyorum. Bırakıyorum. Evet, kaplandı. Sadece bu gümüş rengini alması yeterli. Aynısını diğer tele de uyguluyorum. Evet, bu da oldu. Şimdi telleri tek tek kapladıktan sonra bu sefer ikisini birbirine yaklaştıracağız. Bu işlem biraz zor. Yani zor, hani farklı bir şey yapmayacağız ama şu tutturma olayı gerçekten sıkıntılı ve burada yapabilecek hatalar işte bu lehim yaparken kabloyu eritme, hem kötü bir koku hem de e, havyanızın zarar verebilir. Lehim yapma özelliğini yitirebilir. Bu konuda biraz da elinizin yardımını kullanmanız lazım. Biraz beceri lazım.
Evet, şu şekilde ayarladım. Şimdi tutturacağım için bir miktar daha lehim alıyorum. Evet, aldım. Evet. Şimdi ikisine birbirine değerken ısıtıyorum. Aynı zamanda oraya lehim geçmiş olacak. Evet, ısıtıyorum. Her yere lehimin ulaşmasını sağlıyorum. Şimdi bekliyorum. Üflüyorum hatta. Evet. Şu an tuttu. Şimdi bu lehim oldu mu? Nasıl anlayacağız? Hemen çıkartıyorum. Önce zaten kopmaması lazım. Ve renginin böyle mat değil de parlak olması lazım biraz. Üstünde kir çapak olmayacak. Gerçi benimkinde biraz olmuş. Siz yapmayın onu. Bu şekilde sağlam bir, şöyle hatta elimizle kontrol ettiğimiz zaman sağlam bir lehim olabilir. Şimdi işimiz bitti. Bunu attık. Havyayı fişten çıkartıp bırakacak mıyız? Hayır. Kullanmıştık. Üstünde arta kalan e, lehim teli kaldı. Bunu temizlememiz lazım. Önce bulaşık süngerine biraz değdiriyorum. Fazlalıklar bir miktar gitmiş oluyor. Daha sonra önceden ıslatmış olduğum süngere şu şekilde değdiriyorum. Evet, bu şekilde kalan bütün lehimi almış oluyor. Eğer bu şekilde yapmazsak bir süre sonra yani ömrünü yitirir. Kullanılmaz hale gelir. Bunu kesinlikle yapmalıyız. Her kullanımdan sonra mutlaka yapmalıyız. Yani fişini çekmeden önce. İyice temiz, temiz olduğuna emin oluyoruz. Evet. Hiçbir kir gözükmüyor. Şimdi yerine koyup şunu da kapatayım. Fiş, fişi de kapatıyorum. Artık soğumayı bırakabilirsiniz. E, kaliteli bir lehim yapmış olduk. İlerleyen videolarda farklı lehim türlerini de göstereceğim. Küçük bir flaşör devresi yapmayı planlıyorum. Baskı devre yöntemi de anlatacağım. E, hepinize teşekkür ederim. İyi